Merhabalar. Şöyle bir gözünüzü kapatıp kainatın o muazzam ritmini hissetmeye çalışın. Bir hücredeki o e, akıl sır ermez hareketlilikten tutun da galaksilerin o sessiz, görkemli dansına kadar.
Hı hı.
Ya da daha yakına gelelim. Toprağın altında ilerleyen bir karıncanın adımlarındaki o disiplin, arı kovanındaki o inanılmaz sosyal yapı, petekteki o kusursuz geometri. Her şeyde bir nizam var, değil mi?
Evet, evet. Sanki görünmez bir el her şeyi yerli yerine koymuş gibi. Bir düzen, bir intizam.
İşte tam bu noktada e, asırları aşan bir hikmet fısıltısı var kulaklarımızda. Risale-i Nur'dan bir vecize. Karıncayı emirsiz, arıyı yasupsuz bırakmayan kudreti ezeliye. Elbette beşeri de bırakmaz şeriatsız, nebisiz. Sırrı nizamı alem böyle ister elbette.
Ne kadar güçlü bir ifade değil mi? Sanki bütün bir varlık felsefesi birkaç kelimeye sığdırılmış. Emirsiz, arıyı yasupsuz bırakmayan kudreti ezeliye.
Evet, karınca ve arı. Neden bu iki canlı özellikle seçilmiş sizce?
Şey, çünkü ikisi de kendi küçük dünyalarında inanılmaz bir sosyal düzen sergiliyorlar. Karınca kolonisi mesela, milyonlarca karınca düşünün, e, sanki tek bir merkezden yönetiliyormuş gibi hareket ediyorlar. İş bölümü var, iletişim var, savunma mekanizmaları var.
Ortada somut bir emir veren olmamasına rağmen,
Aynen öyle. İşte o emirsiz bırakılmama hali bu. İçkin bir yasa, bir düzenleyici prensip işliyor sanki. Arı kovanı da öyle. Yasup, yani kraliçe arı etrafında dönen o kompleks yapı, o petekteki hani mühendislik harikası.
petek geometrisi başlı başına bir mucize zaten.
Kesinlikle. İşte bu minicik canlılardaki bu düzen, bu liderlik ihtiyacı veya mekanizması tesadüfle açıklanabilir mi? Vecize diyor ki hayır, bunları böyle düzenleyen bir kudreti ezeliye var.
Peki, emirsiz ve yasupsuz kelimeleri e, sanki yokluk üzerinden bir gerekliliği anlatıyor gibi. Yani lidersiz, kuralsız olamayacağını mı vurguluyor?
Tam olarak öyle. Bir düzen varsa bir düzenleyici de olmalı mantığı. Ve bu düzenleyiciyle kudreti ezeliye olarak tanımlıyor.
Bu kudreti ezeliye tam olarak ne demek? Yani nasıl bir güç bu?
Ee, ezeliye kısmı önemli, ezel yani başlangıcı olmayan, kudret de güç demek. Yani zamanın ve mekanın ötesinde başlangıcı olmayan, her şeyi kuşatan, her an faal olan mutlak bir güç ve irade. Statik değil, sürekli yaratan, yöneten bir kudret bu.
Anladım. Yani karıncadaki o içgüdüsel itaat de, arının peteğindeki o matematiksel kesinlik de bu ezeli kudretin bir tecellisi, bir yansıması.
Evet. Onun varlığının, birliğinin ve her şeyi kuşatan ilminin birer işareti.
Kör tesadüflerin değil, bilinçli bir tasarımın ürünü.
Bu çok etkileyici. Varlığın en küçük birimine bile bu kadar özen gösteren bir kudret, o zaman vecizenin ikinci kısmına geçiş çok daha anlamlı hale geliyor. Elbette beşeri de bırakmaz şeriatsız, nebisiz.
İşte o elbette kelimesi burada kilit, bir kesinlik, bir zorunluluk ifade ediyor. Madem en küçük canlı bile başıboş değil, bir düzene tabi,
O zaman varlıkların en şereflisi, akıl ve irade sahibi insan nasıl başıboş bırakılabilir? Mantıksız olurdu değil mi?
kesinlikle mantıksız olurdu. Çünkü beşer, yani insan, diğer canlılardan farklı olarak akıl, irade, nefis gibi özelliklere sahip. Hem yapma hem de yıkma potansiyeli taşıyor.
İyiye de kötüye de yönelebilen bir varlık.
Muazzam potansiyelin doğru kullanılabilmesi için bir rehberliğe, bir yol göstericiye ihtiyacı var. İşte burada şeriat ve nebi kavramları devreye giriyor.
Şeriat ve nebi, bunları biraz açabilir miyiz? Şeriat deyince genelde akla sadece hukuk kuralları geliyor ama...
Aslında çok daha geniş bir anlamı var. Şeriat, kelime anlamıyla yol, suya giden yol demek. Yani hayatın yol haritası, ilahi prensipler bütünü, ahlaki değerler sistemi, bireyi ve toplumu düzene sokan yaşam nizamı. Sadece yasaklar değil, aynı zamanda yapılması gerekenler, ahlaki ilkeler, hepsi içinde.
Anlıyorum. Bir nevi kullanma kılavuzu gibi yani. Peki nebi?
Nebi de haber getiren, bu ilahi yol haritasını insanlara ulaştıran, açıklayan ve yaşayarak örnek olan elçi demek. Karıncanın görünmez emiri, arının yasubu gibi insanın da aklını ve iradesini doğru yöne kanalize edecek, ona yol gösterecek bir nebiye ihtiyacı var.
Yani bu rehberlik, şeriat ve nebi olmazsa insanın aklı ve iradesi onu kaosa mı sürükler, manevi bir boşluğa mı düşer?
Bu ciddi bir tehlike. Ve tarih bunun örnekleriyle dolu maalesef. İşte Vecize'nin son cümlesi de tam bu noktayı e, evrensel bir yasayla bağlıyor. Sırrı nizam-ı alem böyle ister elbette.
Alemin düzeninin sırrı bu ne demek? Yani sadece fiziksel yasalar değil, daha derin manevi bir düzen mi var alemde?
Evet, tam da bunu ifade ediyor. Yani kainat sadece atomlardan, enerjiden ibaret değil. Onun işleyişinde gizli bir nizam, bir gaye, bir mana, bir sır var. Her şey birbiriyle bağlantılı ve bir amaca hizmet ediyor.
Çok derin. Peki bu sır insanın rehberlikle donatılmasını nasıl ister?
Şöyle düşünelim. Bu kozmik düzenin, bu büyük senfoninin en önemli parçası insan. Çünkü akıl ve irade verilmiş. İşte bu düzenin sırrı, bu en önemli parçanın yani insanın kendi potansiyelini gerçekleştirmesi, yaratılış gayesine uygun yaşaması için mutlaka ilahi bir rehberlikle yani şeriat ve nebi ile desteklenmesini gerektiriyor.
Bu bir lütuf olduğu kadar sistemin doğal bir gereği adeta.
Yani insanın şeriatsız ve nebisiz bırakılmaması, kainatın genel işleyiş yasasının o sırrın bir parçası. Tıpkı yerçekimi gibi kaçınılmaz bir yasa.
Aynen öyle. Böyle ister elbette. İfadesiyle bu kaçınılmazlık, bu zorunluluk bir kez daha mühürleniyor. Her şey birbiriyle öyle bir uyum içinde ki insanın rehbersiz kalması bu uyumu bozardı.
Gerçekten inanılmaz bir bakış açısı. Karıncadan başlayıp insanın iç dünyasına, oradan da tüm kainatın işleyişindeki o gizli nizama uzanan bir yolculuk gibi. İnsanın evrendeki yerini ve sorumluluğunu çok farklı bir boyutta düşündürüyor.
Kesinlikle. Üzerinde tefekkür ettikçe daha da derinleşen bir mana katmanı var.
Peki bu derinlikli sohbetin sonunda dinleyicilerimizin zihninde belki bir soruyla noktayı koyalım, ne dersiniz?
Olur tabii. Belki şu soruyu kendimize sorabiliriz hep birlikte. Bu kusursuz işleyen kainat nizamı içinde acaba benim hayatımın emiri ne? Yani beni doğru yolda tutan, bana rehberlik eden o ilahi ses, onu ne kadar duyabiliyorum?
Ve bu büyük senfonide bana biçilen rol ne? Yani nebisiz bırakılmamış olmamın, bana özel olarak verilen misyonun ne kadar farkındayım?
Evet, tam da bu sorular. Belki bu vecizenin ışığında kendi varoluşumuzu, bu kozmik düzendeki yerimizi yeniden bir düşünmeye vesile olur.